Barış inti. Olabilir Barış.
Eyvallah.
Bebeğim bebeğim göster kendini.
Pozitif pozitif.
Can vereyim.
Derin,
Susun lan.
Hı, pozitif.
derin nefes al. Derin nefes al. Derin. Iy.
He, olur öyle kanka.
Oğlum nerede bu silah? Lan bu silah değilmiş ki.
Flash'ım var, atsana Ozan, boşuna mı aldın?
Lan var. Flash'a
Aa, sayaç varmış lan jette.
Şunun içinde, şunu burnu içinde, burnu içinde, burnu içinde.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Yürü.
Ozan'ın eğim
Can var mı?
Diğeri A, diğeri A.
Can var mı?
kaybetmiş.
Diğeri, diğeri A, diğeri A, diğeri A.
<laughs>
<laughs> Diğeri A gel şuraya.
Canı yok, canı yok.
<laughs> Benim de yok. Bekle dur dolsun.
Oğlum orada mı kurt atılır? Kanka bir de iptal ediyor. Tamam helal.
Bak.
Barış iyi misin?
Ah.
Çocuk ölüyor.
Uy.
Amına koyayım ya.
Fatih.
Kurt atıyor, iptal ediyor kanka.
Ozan al, al, atsana onu.
İptal etmiyorum. Saldırıyorum.
Ozan, Ozan, Ozan.
Yo. Sende ne var?
Ah.
Kanka.
Kanka yağmacı var bende.